Merhabalar, etkinliğimiz devam ediyor. Şu an bir öğle arası verdik. Şu anda İlginay Göbüt Göksel'le beraberiz. İlginay Hanım merhabalar.
Merhabalar.
Etkinlik nasıl gidiyor sizce şu anda? Oturumlarımız bitti. Sizce nasıl geçti?
Şöyle şahane gidiyor bence. Çünkü burada kaç kişi var? Kaç kişi alıyor bu salon?
1200 falan.
1200 kişinin, ki burada boş sandalye yok bu arada, onu söyleyeyim. 1200 kişinin her biri burada kendine dair bir şey alıyor. Konuşmacıların hepsi farklı, hepsi farklı ve şahane mesajlar veriyorlar. Kendi hayatlarını anlattıkları ve tecrübelerini paylaştıkları için. Onlar da insan. Onlar yaparsa sen de yapacaksın.
Evet.
Bu mesajı alıyorlar ve bence çok büyük, muazzam bir organizasyon.
Evet, kesinlikle öyle. Peki sizin en büyük hayaliniz neydi? Veya şu anki en büyük hayaliniz ne? Hala bir hayaliniz vardır.
Hı hı. Benim en büyük hayalim daha önce kurumsal hayatta insanların ihtiyaçlarını gözlemleme imkanım oldu 17 sene boyunca. Bu insanların kendileriyle ilgili bir şeyleri fark etmelerini istedim ve kendilerini geliştirmelerini. Ama o kadar çok metot var ki artık bu metotlar hep sıradan geliyordu bana. Benim yıllardır atlarla bir iletişimim var. At binerim, atlarla ilgili işler yaparım. Atla insanı bir araya getirmekti benim hayalim ve bu metotla onların kendilerini görmelerini sağlamaktı. Ve ben bu hayalimi gerçekleştirdim 2012'den beri. Gerçekten çok zor yollardan geçtim. Bir senede 800 tane firma gezdim. Bir tane Pirelli bana inandı. Ama sonra da ardı arkası geldi. 1300'ün üzerinde insana eğitim verdim bugün. Ama gerçekten hiç de kolay olmadı yaptığım işi anlatmak. Ve bu zor hayali gerçekleştirdim. Herkesin yapamazsın, Türkiye'de at bilinmeyen bir şey dediği işi gerçekleştirdim. Şimdiki hayalim de dijitalde büyümek. İnşallah daha çok insana dokunayım istiyorum. Yani bir Kars'takine, bir Sivas'takine, bir Antakya'dakine dokunabileyim istiyorum. Onun için dijitalde yapacağım işin altyapısını kuruyorum. Şu anki hayalim de o. Dijitalde iş yapmak, eğitimler vermek.
Evet. Evet. Tabii ki de şanslılardan birisiniz. Hayalinizi gerçekleştirmişsiniz. Peki mesela sizin bu hayalinizi gerçekleştirmekte network'ün etkisi oldu mu veya şu anda bu kız kardeşlik ağının buna nasıl bir etkisi var veya hayalini gerçekleştirmek isteyen insanlar için nasıl bir etkisi olabilir sizce?
Kesinlikle var. Şöyle ki ben çok direkt somut bir örnek vererek anlatayım ki böyle anlatmayı daha çok tercih ediyorum. Mesela Borusan Otomotiv. Ben birkaç kere gitmiştim bu firmaya. Her gittiğimde İK değişiyordu. Ya bir türlü doğru kişiyle kontakla, aa şahane bir iş yapıyorsun, tamam diyor ama bir bakıyorum İK değişmiş. Sonra bir gün TurkishWIN'de tanışmış olduğum Ayşe Hanım, kendisi de Borusan Oto'nun genel müdürüydü. Beni de yeni bir İK direktörü gelmiş, ona anlatmış. Bakar mısınız? Bu defa onlar beni aradılar. Ya ben firma gezen birisi olarak birisinin beni arıyor olması bu network sayesinde gerçekleşti.
Ve bu şekilde oluyor. Çok çok zorlandığınız yerde kapı birden açılıyor. Doğru kişiyle doğru anda yan yana oluyorsunuz. Çünkü bazen insanlara sosyal medyayla, e-postayla ulaşmak gerçekten zor. Çünkü e-postasını açtığı zaman 150 tane maille karşılaşıyor. Sana sırası gelmiyor. Sana sırası gelse belki gerçekten ilgilenecek ama oraya sıra gelmiyor. Ama böyle ortamlarda bu insanlarla yan yana geliyorsunuz. Kesinlikle faydası var. Her zaman da böyle ortamlara girsinler, network'ü kovalasınlar genç arkadaşlar ve herkes. İşini büyütmek, girişimci olmak isteyen herkes veya iş bulmak isteyen herkes.
Evet, güzel öneriler için çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Bugün aramızda olduğunuz için de çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Tekrardan. Umarım oturumun geri kalanında sizi mutlu eder. Görüşmek üzere.
Kesinlikle öyle olacak. Çok teşekkür.